Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda hoş geldiniz. Ben Ecem, arkadaşım Mert.
Ben de buradayım.
Evet ve bugün ne yapacağımız konusunda hiçbir fikrimiz yok.
Çok doğru.
<laughs> Dur ben de tekrardan yapayım. Dur yapamıyorum. Hah. İşte hayat hala çok berbat.
Bu kadar üzgün olduğun için sana bir tane para <laughs>
<laughs> Ne oluyor? Tek gel oğlum. Kimsin sen? <laughs> Bak havaya tekme, havaya yumruk atarken. Vay. Vay, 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 öyle mi olduk?
Oha oha bu polisler sıçtı.
<laughs> Çok güzel ölüyorsun ya.
Polis sıçtı, sen yapmadın.
Hayır, dur, öleceğim. Hayır.
<laughs> Öldün değil mi?
Evet, helikopter gitmez umarım.
Oha şeyin içinde doğdum.
Nerede? Aa, yanındayım. Selam.
Ay <laughs> atladım ben.
Neredesin? <laughs> Atladın mı? Ben atlarsam ölürüm ya.
Evet.
Aa, burası çok yüksek. Nasıl atladın?
Aha, atladım Ömür'e ağacı çarptım, palmiye ağacına çarptım.
Dur ben de atlayacağım. Kesin öleceğim. <laughs> Direkt paraşütü açsaydım ya. Ezdi beni.
Parası.
Arabanın teki geldi ezdi.
Ha benim var.
Var.
Interesting.
Var paraşüt. Ha tamam. Bu daha iyi.
Hayır, polisler yine gördü. Pis zenciler.
Tamam, şu helikopter hala duruyor. Onu alalım. Gidelim.
Duruyor mu? Tamam ben geliyorum hemen.
Hı hı. Arabalar ne kadar hızlı geliyorlar.
Değil mi? Dur ben geliyorum hemen.
Evet.
Arkanda polis var. <laughs>
Şu anda arabaların üstünden.
Ya çok.
Ben süreceğim.
Ben hemen uçmam lazım. Polisler beni kovalıyor.
Tamam, sorun değil. Hemen gel. Çabuk gel. Çabuk.
Uç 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 uç.
Tamam. İki yıldızı ne ara yaptın ya?
Ya normalde bir yıldızdı. Kaçarken iki oluyor ya.
Hmm, tamam. Bugün değişik bir şeyler yapalım.
Evet ya nere nereye gitsek?
Hiçbir fikrim yok ama bir şeyler buluruz.
Ben bir bakayım.
Denizaltı çıkıyor mu burada?
Denizaltı çıkıyor mu? Hiçbir fikrim yok. Sen şuraya gitsene. İşaret.
Nereye? Bekle, çarpacağım. Hah.
<laughs>
Ben şunun tepesine inmeyi hayal ediyordum. Mümkün mü?
Ya bak işaretlediğim yere bir git.
Bekle dur, şunun tepesine ineceğim.
İnemezsin ki orada bir, bir şey var.
Emin misin? Aha. Öyle. <laughs> Mert. <laughs>
<laughs>
Tamam. Gidelim.
İşaretlediğim yere git.
Tamam. Polis de hala bizi takip ediyor.
Evet yakında üç olacağız.
Şu şey diyorsun. Cargo Bob.
Kargo bu e, bazen denizaltı da çıkıyor burada ya.
Yan taraftaki yerde çıkıyor ama değil mi?
Ama ben hatırlamıyorum. Ha evet galiba burada.
Şurada çıkıyor, şu ileride. <clears throat> Tamam.
Alçal. İyice alçal alçal. Aa karga bok çıktı.
Cargo Bob. Evet. On... Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Mert? Hemen atlıyorsun, oldu mu? Senin yıldızın var. Bir kere öldürecek. Hmm, yıldız gitti. Tamam. <laughs> Sustum. Neden hiç konuşmuyorsun?
Konuşasım gelmedi. <laughs>
<laughs> Dur bakalım. Bu arada sen onu al, ben de bunu alayım.
Burada <laughs> yarış yapalım mı? Helikopter yarışı.
<laughs> Var mısın? Emin misin Mert?
<laughs> Bilmiyorum.
Gel şöyle dolaşalım biraz, o arada ne yapacağımızı düşünürüz. Ben de bir şeyler anlatayım. Hmm. Öncelikle şu şey işini yaptık, değil mi? Video olayını.
Evet evet onu hallettik.
O iyi oldu ya, artık gelir herhalde iyi videolar.
Evet.
Hayırlısı. Bir de e, Enis adlı bir arkadaşımızın e, YouTube kanalıyla ortak bir çalışmamız olacak. Çok şeymiş gibi söyledim. Şöyle <laughs> bina yapacağız onlarla.
yüz elli bin abone.
Onunla.
Ee, Survivor serisi Minecraft'tan.
Ben şey diye böyle müteahhitmiş gibi.
<laughs>
Şu Emir Atahan'lı falan.
Bir dakika. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Ecem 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 sen uçtun bayağı da ben bir şey deneyeceğim.
Ben gidiyorum ya. Böyle kafaya göre. Evet, Survival serimiz olacak.
Evet.
Onunla da hayırlısı artık. Neyse tamam. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Başlayalım hemen. Boş boş dolaşıyoruz. Hiç güzel değil.
Evet ben bir şey denemeye çalışıyorum da.
Evet, sen çok değişik şeyler deniyorsun şu an.
Ya alamadım.
<laughs> Giden bir arabayı almaya çalışıyorsun. Aldın mı?
<laughs> Alamadım. Önüme gelen her şeyi yıktım. Yine alamadım.
Tamam, gel şöyle birazcık takılalım.
Aha, aha.
Şöyle ben de bir yükseleyim.
Oha arabayı gördün mü? Drift çeke çeke gitti.
Yok, ben bir haritaya bakıyorum. Düşmeden bakabilirsem.
Of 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 of.
Şuraya gidelim. Şu Trevor'ın mekanına. Nasıl öldün? Nasıl? Bu havada duruyor mu?
Evet, direkt beni ikiye biçti desem inanır mısın?
<laughs> Tamam dur seni alayım. Neredesin?
Ben arabayla geleceğim.
Arabayla. Peki tamam.
Dur arabamı çağır.
Bana uyar. Hadi gel gidiyoruz.
Bir dakika bekle. <laughs> Sen be, benim yanıma gelsene geri.
Neden döndürüyorsun? Dönmen ne kadar zor sen biliyor musun?
Gel bir. <laughs> Hiç de zor değil.
O tuşa basmak ne kadar uzun zaman alıyor biliyor musun? Yaklaşık iki saniye falan. Çok uzun.
Arikola.
<laughs> Tamam. Dur iniyorum şu an. İndim. İneceğim çarpmadan inersem. Evet sanırım indim.
Ha bak benim motorum geldi, tamam.
Şu arkadaş neden koşuyor? Çılgınca koşuyor. Neyse.
Şimdi nereye gideceğiz Ecem?
Bilmiyorum. Trevor'ın kasabasına doğru. Ya da belki...
Trevor'ın kasabasına doğru. O zaman bekle de hemen işaretleyeyim.
Hadi ben gidiyorum.
Şey, oradaki havalimanına işaretledim ben direkt.
Aha ben de orayı işaretledim. Bu video kaç... Çok boş oldu yine ya.
Ya tam bir çekelim.
Aklıma yapacak hiçbir şey gelmiyor. Şimdi var ya çarpacağım. <laughs> Tam çarptım. Öyle bir çarptı ki. Şaftı kaydı. Allah'ım dumanlar çıkıyor Mert. Hiç hayra, hayra alamet değil.
Ciddi misin?
Neyse ben gidiyorum. Ben şurada atlayıp çılgınlık.
Ben de bayağı hızlı gidiyorum ama. Ama da of.
En azından şu kablolara dolanmıyorsun.
Ecem, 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 Ecem.
Ben atlayacağım.
Bence helikopterden atla, biz motorla gidelim.
Olur. Şurada açayım.
Ben şu anda motordayım zaten. Atladın mı?
Evet. Sana doğru geliyorum. Yavaş yavaş. Çok yavaş.
Kızım nereye atladın? Ben oraya nasıl gideceğim? Dur ge- geleceğim, bekle.
Bilmiyorum çılgınlık olsun diye. Dur öleyim ya.
Dur dur bekle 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 ben geleceğim, bekle.
Tamam.
İş kasinonun içine atlamış.
<laughs> Tamam öldüm şu an.
Niye öldün?
Aşağı inmek çok uza- uzun zaman sürer diye düşünmüştüm. Bu yüzden ölmeyi tercih ettim.
Where are you from?
Çok mantıklı.
Ya kızım ben oradan yarım saat önce geçtim ya.
Nasıl? Nasıl? Ha evet dur tamam gördüm. Geliyorum.
Asıl ben geliyorum.
Geleceğim. <laughs> Hop hop dur.
Ecem Hanım şimdi. Bence motoru sen sür. Vurma vurma ya. Vurma ya.
<laughs> Ne oluyor havaya yumruk atıyorsun? Bekle. Bekle.
Vurma dedim. Ay ay ya. Çok az var.
Ta ta ta.
Çok az.
Öldün çık. <laughs> Bunu yapmayı hep istemişimdir.
Böyle gıdım kadar canım vardı.
<chuckles> Tamam, ben senin motoruna binemiyorum. İki, benimkini de çağıralım.
Evet, binme zaten.
Benimkini de çağıralım. Fakir miyim ben?
Dur dur bekle bekle ya ama ben şey açacaktım şimdi.
Ben fakir değilim.
<laughs> I am not fucking.
<chuckles>
Ee, everyone dedim. Hadi binebilirsin.
Tamam. O zaman sana hayırlı akşamlar. Ben gidiyorum. <chuckles>
Ecem bak indiririm.
Ne oldu? Mesafe yetmedi mi? Çok mu uzağa gittim? Ya. <chuckles> Neden Mert?
<laughs> Get out of here.
<chuckles> Oldu mu iş şimdi?
<laughs> Olmadı tabii.
Ama ben şimdi sana geri, tamam geri getireceğim. Tamam, ciddiyim şu an. Çok ciddiyim. <chuckles> Benim şey nerede acaba benim? Ben de çağırmıştım. Neyse. Çok güldüm yeter. Ama benimki ta orada da onu alacaksın da. Benimkini de şuraya bıraksana, beni alsana. Nasıl öldün?
Motoru galiba aldılar var ya.
Nasıl öldün? Öldün mü çıktın mı?
Po- Polis neydi? Aa, <clears throat> motoruma şey yaptılar. Oo.
<chuckles> Tabii beni vurunca öyle olur.
Çektiler. Hmm.
Ben de dur şunu gasp edeyim. Arabayı. Allah'ım ya. Ben intihar ediyorum.
Niye?
İki yıldızım var çünkü. Trevor'ın is-, şeyin, Simeon'un istediği arabaymış. Lanet olsun.
<laughs> Sen
Mermiyle götürüyorum. Oo, şurada şey var. Bilmem. Vay polis. Nasıl vurdu pislik. Vay. Ya ben bu aralar ne güzel ölüyorum ya. Vay, adam öyle güzel düşüyor ki yere. Ö- <chuckles> Böyle birkaç saniye duruyor.
Geçen bölümde de ne?
Düşünüyor acaba düşsem mi düşmesem mi? Sonra diyor düşeyim.
Dur ben geliyorum.
Kadını...
Ama alamam seni.
Tamam. Kadın bu ayakkabısı. Çok hoş. Ee, daha da nasılsın Mert?
Ne yapayım? Böyle önüne kırıyorum arada. <laughs>
<laughs> Çok <laughs>
Ne gülüyorsun lan?
Ben ölüyorum şu an. Öldür, ben zaten öldüm şu an. <laughs>
Çekiyorum.
Tamam.
En azından motorun yanına gittim.
Tamam, sakin. Tamam. Tamam. Bütün karizman gitti şu anda, biliyor musun? <laughs> Evet.
Kimin, benim mi?
Öyle havalı havalı giderken. Ay ağladım ya. Kimsin oğlum sen?
Bu. Dizmen.
Öyle olur.
Oha ne biçim vurdun?
O tabancayla. Bekle. Bekle. <laughs>
Oha ya.
Dur, arabanı da patlatacağım. Şuradan çok güzel dumanlar çıkıyor ama. Neyse patlatmayayım, yazık. Hadi ya. Yalnız ben bir arada öldüm. <laughs> Orayı kessek mi acaba? Yani aralıksız güldüm. Sen benim motorumun yanında mısın?
Evet.
Motorumdan uzak dur. Ah.
Tamam tamam öldürmeyeceğim seni, ben öldürdüm.
Tamam. O zaman gel. Şey, job kapışması. Ya taktiğe bak. Vay be. Adam ne güzel saklanmış. Ben de havaya vuruyorum.
<laughs>
Tamam. Tamam.
Hadi tamam ya. Şu motoru aç da birlikte gidelim bari.
Aynen. Boş. Açık değil mi? Açık o. Şey açık.
Açık mı?
Ben binersem açık olur.
Bak deneyeyim.
Bir şey diyeceğim. Biri senin motoruna çarptı geçti.
Pislik. Kimliği ver. İsmini ver. Hemen bulup gidelim. Bulup gidelim.
Let's go.
<laughs>
Şey şey e, kasabaya gitmiyor muyuz?
Ceketin çok güzelmiş, kanlı. Neyse gidelim. Kasabaya mı? Çok uzak ya. <laughs> Dur.
<laughs>
<laughs> Kim çarpmış benim arabama ulan?
Sen yola bak.
Oo dur dur. Şunlar polis mi?
Hayır, başka bir şey.
Oo güzel, onları öldürelim. Ama burada durmak pek... <laughs> Sen arkada.
Ay.
Boşver, burada durmayalım en iyisi. Pek mantıklı olmadı.
O polis polis.
Al işte ya. <laughs>
Sen çarp, ben düşeyim.
Ne güzel öldüğümü gördün mü?
Sen de mi öldün?
Evet.
<laughs> Ben yok, seni göremedim.
Vurdular. Şu şeyi alalım. Şu jip. Çok hoş.
Ben de aynı, annesinden buldum galiba.
Allah'ım. Yine yıldız verdi. Çıldıracağım. Mert öldür beni.
Allah'ım bana da verdi. Hem de iki yıldız. Ya ağlayacağım.
<laughs>
Simin seviye arabadanmış.
Ez beni. Ez beni. Ez beni.
Gel birlikte birlikte birlikte.
Öldür beni. Tamam.
Gel.
Hazır. Bir. Dur, tam kafadan nişan alıyoruz.
Bekle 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 bekle.
Bir, iki, üç.
Ya. Ya. <laughs> Neyse sağ ol, kurtardım.
<laughs> Dur. Hadi gelin burada yakalayın. Adamsanız gelin. Hadi gel. Gel. Bak bak.
Simin bu arabayı da arıyorsa artık yuh derim ben.
Bilmiyorum bak. Gelemiyor. Geliyor mu yoksa? <gasps> Ha. Ha, dur oradan çıkana kadar ben vururum onu ya. Vur.
Evet, e, vurursun. Hı hı.
Oradan atlıyordu. Atlarken vurabilirdim de. Neyse kaç dakika olmuş? Fazla olmamış. <clears throat> Gel şurada çete sahası var.
Gel gel gel. Dur.
Burada çeteler var Mert.
Ge- geldim yanına, bekle.
Önce bir şey almamız.
Şey, arabanın arkasına binebiliyorsun, bir gelsene.
Bekle dur. Sen o, ara- o arabayı buraya getir. Siper olarak kullanalım. Gel. Tamam.
Bu arabanın arkasına binebiliyorsun, bir gelsene. Ya da ben bineyim bir.
Dur sen gir, ben arkasına bineceğim. Sen gir, ben ben arkasına bineceğim.
Hadi hadi. Hadi.
Ben arkasına bineceğim. Ben bineceğim.
Bıçaklarsan öyle olur.
<laughs> Tamam. Ben arkasına bineceğim.
<laughs> Neyse tamam, önce önce sen mi sonra da ben bineceğim.
Dur. Seni vur. Tamam.
Ya çocuk gibi kavga ediyorsun. <laughs>
<laughs> Tamam. Gel bakayım. Neredesin? Aha. <laughs> Vurdum.
Hayır.
Tamam. Çeteler niye kaçıyor? Aa, çok güzel. Çok hoş. Tamam.
Sıra bende.
<laughs> Ben burada duracağım. <clears throat> Ben gitmeyeceğim ki. Ben gitmeyeceğim ki. Git. Tamam. Tamam, gidiyorum.
What are you speak?
Ari kola.
<laughs>
<laughs> Tamam dur. Şuradaki en azından yıldızım gitti. Ben şeyle kapışacağım.
Kamyonetin içinde kanın var biliyor musun?
Nerede?
Kamyonetin içinde kanın var, gel. Bu sefer öne sen biniyorsun.
Neyse en azından dur yapma. Espri yapacaktım.
Tamam vur.
Yok ki. Ben de kanım yerde kalmadı, arabada kaldı diyecek.
İşte arabada lan lan ya bıktım şu ya.
Dur şu. Ah, gangsterlar geliyor. Wow, wow. Gel, çok güzel.
Gang attack mi? Ben, beni polisler kovalıyor ya.
Ben de gangsterlarla. Gangster. Gangster. Aman. Ama polis mi?
Evet ya, bana polisler saldırdı az önce.
Bana da polis saldırıyor. Ama ben burada çok önemli bir işin ortasındayım. Bu yapılır mı bana ya? Bak. Sen kimsin? Hmm.
Kim olduğunu öğrendin mi?
<laughs> Evet.
Ece ben arkasına oturmadım ya.
Bak hala take out the enemies diyor. Enemies. on dört tane kalmış. Vay. <clears throat> Tamam. Otomatik nişan alsın diye bırak. Aha. Çık dışarı. Adam ol ulan.
Nerede lan o? Nerede o?
Şu ağacın arkasında. Galiba. Bilmiyorum. Göremiyorum. Çok kamufle oldu.
Şurada, şurada. Hah, aldım. Lan.
Aha dur. <clears throat>
Da var.
Bunlar tekrar mı doğuyor? Aa, motor çok güzel.
Lan.
Dur şuradan geliyor. Bir şey, biri geliyor. Bir şey oluyor.
Arkadan biri geliyor.
Aha. Aha geliyor. Vallahi geliyor. Geliyor. Evet.
Aldım.
<laughs>
Aldım.
Beni de aldılar bu arada.
Pompalı en iyisiymiş var ya.
Benim silahım da güzel ya. Çok havalı.
Aynen ya, senin o makinalı tüfek ben videoda gördüm.
Şey geçen sene geldi de. Hı, bitti. Vay.
Ben aldım. Bir de adam öldürmüşüm sen.
Yarı yedi ya. Ben on tane öldürmüşüm.
İki headshot var ama.
beş tane var. Ya. <laughs>
yirmi bir level.
yirmi yedi. Değil yirmi altı galiba. Vay, böyle mi olduk?
yirmi biri biraz yükselteyim dedim, kusura bakma.
Benim de yirmi altının sonu gibi bir şeydi. Ee, yine boş boş dolaşıyoruz. Olsun, bu da video. Bu da bir şey. Aa, ben level atladım galiba. Ya da şeyde mi atladım? Crew.
Ya yeter ya, her şeyde yıldız veriyor, ben bıktım ha.
Hmm. Bak bizim Crew'e de gelebilirler eğer oynayan varsa.
Ha evet doğru.
Ya hiç şey yapmıyoruz ama en azından işareti çok havalı bence.
Gel.
<laughs> Dövme. Bir işe yaramasa da.
Gel nereye gidelim? O bana sniper açıldı.
Neden yıldızım var?
Sniper açıldı.
Neden?
Sniper açıldı.
Dört yeni eşya hemen kıyafetçi dükkanına.
Hayır.
Ya dur, bizim neden yıldızımız var? Oo, çok havalı indim.
Ben, ben gidiyorum ya.
Ben polis arabasıyla. Polis kapıyı sıkıştırıyor.
Fotoğrafı bayağı güzel ya oyundaki. Ben, aa bana da dört tane yeni şey gelmiş kıyafet.
Sen de mi Crew'de level atladın yoksa?
I don't know.
Ya nasıl you don't know? Nasıl know?
Oo! Polis.
<laughs> Bak şurada çok güzel duvarlar. Neyse ben benim mekana gidiyorum. Sen neresi olduğunu bilirsin.
<laughs>
<laughs> Ama dur, burada hiç şey yok. Şu yandan trenlerin çık.
O ne vereyim? Kıyafet.
<laughs> İpucu. Şuradan çıkayım.
Kıya.
<laughs> Şurası açık mı? Açık herhalde.
Çok güzel sürüyorum arabayı.
Şey, Amerika şeylerinde ee, şey vardır ya, şu kovalamaca <laughs> sahneleri.
<laughs>
Aynı onun gibi. Lan
Dur bakalım. Tank falan mı çağırsak? Şu şey. Hmm, beş yıldız yapma olayı ama beş yıldız yapmak zor ya. Ben Trevor'la yapmıştım bir sefer. Fazla ilgimi çekmedi.
Ecem, istersen bu videoyu bitirelim.
Efendim. Bitirelim mi? Boş oldu.
Saat.
Çok boş oldu.
Saat.
Çok çok boş. Ama olsun video. Neyse. Tamam o zaman. Ee, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Değil mi Mert?
Evet.
Başka bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.